Akşam sordum arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar neyse Brezilya map'inize arkadaşlar. Umarım siz arkadaşlar videoda beğendiyseniz için videoyu beğenip başlayın arkadaşlar. Fazla uzatmamak için anlamayabilirsiniz arkadaşlar konuşmamdan. Neyse arkadaşlar, biz hemen ilerleyelim rotamıza. Ben birazcık video yapalım dediğim gibi arkadaşlar. Geçen videomda dediysem demişimdir, dememişimdir arkadaşlar. Video yapalım dediğim gibi. Arkadaşlar çünkü video lazım. Her gün her gün çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Olmuyor arkadaşlar. Neyse. Şu oyun sesini 100 yapmışım. Oha. Ben ne ara 100 yaptım ya. Oyun bazen kendi kendine yapabiliyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, biz ilerleyelim. Şöyle şuraya çıkalım. Sonra şuraya atlarsak çok güzel olur. Tamam, şu an 10 kişi kalmış. Team şu an sabahın 4'ünde çekiyorum arkadaşlar bu videoyu. Sabahın 4'ü yani 4 yani boru mu? Değil arkadaşlar. Adam ismi var. Adam ismi gördüğüm gibi oldum. Neyse arkadaşlar, şunları yiyelim. Yukarı çıkalım. Tamam, çıktım. Şurayı kırarsam çok güzel olur. Hop. Ah, olmadı. Keşke burayı kırmasaydım. Neyse, biz de böyle yaparız. Bizim için sıkıntı olmaz. Biz her yere geçeriz yani arkadaşlar. Adam var mı? Var. Ama 57 blok <gasps> Üf, fena düştüm, fena düştüm, fena düştüm. Neyse arkadaşlar, Blizzard map uzun zaman gelmedi. Bir seri gelmiş oldu. Bence çok güzel map arkadaşlar. Burada rotam var. Uzakta doğduğum gibi buradan gittim, yoksa buradan giderdim rotama. Neyse arkadaşlar, şuradan ilerleyelim. Şuraya alırsak çok güzel olur. Abi neden hep aynı armorlar çıkıyor? Bu ne ya? Abi ya. Hep aynı armorlar çıkıyor. Adam var mı? Var. Neyse arkadaşlar, biz ilerleyelim. Şöyle taş kılıcımız var. Zaten orada taş kılıç buldum. Taş kılıca gerek yok. Neyse arkadaşlar, adamlar nerede? Adamları bulursam çok güzel olur. Adam burada, tamam, ismini gördüm. Abi gel bana. Gel bana. Hadi bunu yapabilirsin. Hadi bana gelebilirsin. Hadi. Adın neymiş senin? Koyiksin bir şey bir şey. Gel hadi abi. Bana gelebilirsin hadi. Oha, adam suya atladı. Bana gel hadi. Gel hadi bana artık. Ben şu oradaki adamı öldüreceğim ya. Oha. Oha. Arkadaşlar E'yi olta gibi kullandım. Tek tek vurup vurup kaçıyorum abi.
Abi şu an çok sıkıntılıyım. Şu an acayip sıkıntılıyım. Abi sen öleceksin. Öleceksin sen de. Adamsın. O adamını öldürdüm. İkisini birden öldürmüşüm pardon. İkisini birden öldürmüşüm. Abi sen de gel. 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 Abi arkamızdan adam geldi. Ben bunu kestim F5'te. Gel abi sen de. Sen de gel. Sen de gel. Hadi RGC. Abi şu an çok pro oynadım abi. Hem de efsane pro oynadım arkadaşlar. Abi ölecek bu. Katniss gelini abi. Neyse seni öldüreceğim suda. Gel buraya. O botu alsaydım ya, oradaki botu. Şu an fena pro oynadım arkadaşlar. Gereğinden de fazla iyi oynadım bence. Abi ben niye buna bir ismi seçiyorum? Arkadaşlar bir dakika gelirim hemen. Tamam dedim. Bu kadar yani. Neyse arkadaşlar tamam. Abi bu adam AFK mı? Hayır. Haydar RG ilerideymiş. Tamam. Tamam. Aa, adam bana bakıyor. Abi sen ölmesi gerekmiyor mu? Nerede bu? Lag mı oldu? Abi ne oldu? İnşallah böyle çıkar arkadaşlar. İnşallah çıkar. Ah, abi team. Hadi RG team. Team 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 team. Abi hadi gel. Gel team. İhanet edersen var ya, kusura bakma. İhanet edersen kusura bakma yani. Abi bu adam ortaya gitti. O oyunu kazandı. Abi bu Noisy Boy. Gel. Gel Noisy Boy. Gel, öleceksin abi, öleceksin abi. Of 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 abi. Fena bekledi. Burada bekledi. Gel abi sen. Abi neredesiniz? Katniss Game Noisy Boy'a gelmedi. Abi RG video çıkması için kusura bakma, sana ihanet edeceğim ama. Abi kusura bakma ya, lütfen kusura bakma. Sana ihanet edeceğim ama. Abi kusura bakma, kusura bakma ya. Vallahi kusura bakma RGC. Adamsın. Galp sen de öleceksin. Abi hadi Katniss git. Abi Katniss mı? Ne Katniss'i? Öleceksin. GG. Galp hepinize. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Evet arkadaşlar, ikinci elden devam ediyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar, çok kısa olmuş öyle, 4 dakika 5 dakika falan bir şey olmuş. Ben de ikinci ele gideyim dedim. İnşallah böyle çıkar arkadaşlar. Sabahın şu an 4.30'unda çekiyorum arkadaşlar bu videoyu. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar bu videoyu da. Neyse biz ilerleyelim rotamıza doğru. İnşallah adamlar gelmez rotamıza, geliyorlar galiba. Ben madene inmeyeceğim arkadaşlar. Madenin dışındaki şeylere gideceğim.
Orada daha iyi gelişebilirim diye düşünüyorum. Şuradan kılıç çıkarsa bizim için daha iyi olabilir. Arkadaşlar mouse seslerim geliyor arada. İnşallah ondan sıkıntı duymuyorsunuzdur. Mouse seslerimden videoda fark ettim. Mouse sesleri falan geliyormuş. İnşallah da sıkıntı etmiyorsunuzdur onlara. Ben şuna giyeyim, kılıcım yok ama yapacak bir şey yok. Şuradan kılıç çıkarma, hop. Tamam abi çıktı. Hop güzel. Abi aşağıya açalım hemen. Aç bunu. Bunu da aç. Bunu da aç. Tamam güzel. Şu an İsmet abinin V3 pekinde bunda adını veririm size arkadaşlar. Siz de indirirsiniz. Adam Skype veriyor aşağıdan ya. Ben senin ne yapayım Skype'ını abi. Abi şunları tamam yapalım. Şunları birleştir. At şunu. Şunu da birleştir. Abi lan demir chestplate attım. Atmışım hatta. Tamam neyse arkadaşlar. Şurada da çift var. Onunla gidelim. Arkamıza adam geliyor sandım vallahi. 12 kişi kalmış. 19 kişiden nasıl 12 kişi kalıyor ya. Arkadaşlar geldim. Yanlışlıkla Windows tuşuna bastım. Aşağı aldım onu, video kapandı. Kusura bakmayın. Şey oldu ya vallahi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten şey oldu ya. Windows tuşuna bastım, kapandı video. Baktım hemen açtım baktım izledim videoyu, bir şey olmuş mu? Hemen sonra devam ettim. İnşallah da bir şey olmamıştır arkadaşlar. Maden inmemiz lazım ya. Burada fazla gelişmedik. İnşallah şu şekilde bir şey çıkarsa madene inmemize gerek kalmaz. Belki madene bir kişi kaç kişi inmiştir bakalım. Abi botu giymeyeceğim ya. Deri botu giymek istemiyorum. Altın botu giyelim biz. Neyse arkadaşlar. Tamam bunlarla yetineceğiz. İnşallah bu tip güzel bir şey çıkar inşallah. Hadi abi. Abi niye pantolon çıkıyor ki anlamadım ben bunu ya. Pantolon fantezisi ne ya? Allah Allah, hep pantolon çıkıyor, bu ne ya? Hiç PvP hayatımız yok, ne yapacağız, ne bok yiyeceğiz? Onu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan program iniyor da kusura bakmayın. Birazcık lagım olsa da ondan da kusura bakmayın arkadaşlar dediğim gibi. Abi ne oldu? Bir şeyler oldu bir an. Fazla ses konuşamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın çünkü gecenin 4.30'una çekiyorum. Uyuyorlar çünkü millet uyuyor herkes. Evdeki herkes uyuyor. Kusura bakmayın o yüzden arkadaşlar. Fazla sesli konuşamadığım için. Adam nerede? Adam madenden çıkıyor galiba. Bir dakika dur. Neredesin sen? Dur, sana doğru geliyorum şu an. Galiba bu arkadaş madende gibi gözüküyor. Madende misin? Bakalım. Madende değildir ya. Değildir değildir. Buna aynen anlamışlar, madende değil bu. Biz aşağı inelim o zaman. Alalım madeni. Sonra çıkalım. 10 kişi kalmış. Biz hiç adam kesememişiz. Çok güzel vallahi, çok sıkıcı geçiyor. Abi niye böyle ya?
Hiç adam çıkmadı karşımıza vallahi. Bir diamond hadi, bir diamond. Hop. Abi şuna alalım, tamam güzel. Şu Twitter'dan da inşallah güzel bir şey çıkar. Abi pantolon fantezisi ne ama artık yeter ya, ciddi ciddi baydı artık vallahi. Adam geliyor galiba buraya. Allah'ım ya. Ciddi ciddi şu an bayağı sıkıldım arkadaşlar. Bu videoyu çekeyim, sonra video depolayacağım arkadaşlar. Ah çok şükür. Şükür ya. Şükür şunu at. Abi az daha demir bot atıyordum. Vallahi. Şunu alalım. Tamam. Az daha demir botu atıyordum. Arkadaşlar bundan sonra birkaç video daha çekeceğim çünkü her gün her gün video çekmekten şey oluyor yani. Her gün bir kardeşim geçiyor. Diyor onun hani onun hakkını yemiş oluyorum. Hani biz böyle saatli saatli falan geçiyoruz. Böyle saatli saatli geçiyoruz. Yani onun hakkını yemiş oluyorum. Ben de böyle geceden çekeyim diyorum. Hani onlar uyuyorken bari video depolayayım diyorum. Benim için de daha iyi oluyor. Sabahta geçtiğimde zaten rendermış falan, upload şu an onlarla uğraşıyorum. Hem de video çekiyorum. Abi bizim yukarımızda adam var galiba. Ben buradan çıkacağım, oradan çıkmayacağım. Abi oltada da çıkmadı ha, kötü oldum. Bence kötü oldu şu an. Abi şam ağzıma sokayım ya. İşte bu alalım. Patatesi bırakalım. Aha adam var. İsmini gördüm. İsmini görmüş gibi mi oldum yoksa gördün mü? Bence görmüş gibi oldum. Burada içeride galiba ya. Nereden açılıyor burası? Nereden açılıyor burası? Adamlar yukarıdaymış. Aha diamond swordlar. Abi benim bunları kesmem zor. Benim biraz kaçıp benim kaçmam lazım ilk önce. Abi team. Abi team. Abi şunları canını yersek çok güzel olur arkadaşlar. Biraz sessiz olmuş olabilirim. Kusura bakmayın. Abi şimdi evimi de kessem o bana ihanet etmişti arkadaşlar video denememde. O yüzden ona ihanet ettim. Kusura bakmasın.
Abi hiç vuramadım, neyse. Diamond Sword alamamışız abi, kaç. Diamond Sword'u mu aldı acaba? Ay, Diamond Sword buradaymış. Oh, şunları yakalım abi. Şöyle yakalım şunları. Arkadaşlar kusura bakmasın buradan. Abi şunları bitireceğim. Canı gitmiş zaten, bolca FS'imiz var. İnşallah arkalanmam. Tamam. Şu an zaten yeterince koruma var. Abi buradan da mı olta çıkmadı ama yeter artık ya. Cidden şu an sıkıldım. Abi at şunları. Bize FNS yapalım. Arkadaşlar birazcık sessiz kalmış olabilirim, o yüzden kusura bakmayın. Abi bu bana ihanet eder mi? Ben bunu öldürmem lazım, yoksa bu beni öldürüyordu az önce arkadaşlar. Şu an çok pis bir insan oldum. <laughs> Abi buna Katniss attım. Size gelin. Abi gelin. İkisi birden dalıyor. O zaman FNS spam go. İkisini birden yaktım. Gapple diyeceğim. Arkadaşlar şunlara şöyle bir saldırabilirsem güzelce. Abi ikisi de ölecek, abi ikisi de ölecek, abi ikisi de ölecek. Güzel güzel arkadaşlar, güzel kesiyoruz ve GG arkadaşlar. Bu bölümde çok şeylik yaptık arkadaşlar, yani çok ipnelik yaptık. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar, bu Survival Games, kimse kimseye güvenemeyeceksin. O yüzden kusura bakmasın arkadaşlar. Neyse, kendinize bakın, hoşçakalın arkadaşlar.